Bütün piyasa bir yandan düşerken bazı altcoin'lerde yükselişler olur. Bu neyden kaynaklıdır? Bitcoin'de düşüş olmasına rağmen ama o altcoin'de halen yükseliş devam etmektedir. O altcoin'in piyasasını yükseltecek tek şey paradır. Yani taleptir. Örnek veriyorum, piyasa genel olarak kırmızıdayken burada yeşil yanan Floki var. Floki'ye bakalım. Floki fiyatını etkileyen şey nedir? Bunu araştırmak gerek. CoinMarketCap sitesini tıklıyoruz. Burada öğren var. Öğren kısmını tıklıyoruz ve burada haberler var. Haberler yerini seçiyoruz. Hemen şurada tüm coinler, tüm coinler yerini seçiyoruz ve burada Floki yazıyoruz. Floki yazdığımız gibi çıkıyor burada. Tıklıyoruz. Son dakikalar içerisinde Floki piyasasını etkileyen haberleri burada görebiliyoruz. Bir diğer yanda kripto listesinde Floki'de para hacmine bakmamız gerekiyor. Son yirmi dört saat içerisinde yedi yüz milyona yakın hacim olmuş. Şu anki piyasa değeri bir buçuk milyar dolar. Bu durumda baktığımızda Floki'de olumlu haber akışıyla piyasasında talep var. Telegram grubumuzu da takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar.